Sevgili seyircilerimiz, ilçemiz sanayi sitesinin yıllardır çözümlenememiş sorunlarına çözüm bulmayı hedefleyen belediye önce altyapı çalışmalarını gerçekleştirdi. Şimdi de sanayi sitesi sokaklarına kilitli beton parke taşı döşeyerek sanayi esnafından büyük takdir topladı. Simav Belediye Başkanı Kasım Karahan, seçim vaatlerimizin içinde sanayi sitesinin sorunlarının giderilmesi de vardı. Çalışmalarımız devam etmekte. Amacımız sanayi esnafımızı ve gelen müşterilerini yazın tozdan, kışın çamurdan kurtarmak. Yıllardır çözüm bulunamayan sorunlara artık çözüm bulmaktır. Bunun için buradayım ve bundan sonraki süreçte de esnafımızın yanındayım şeklinde konuştu. Şimdi kameralarımızı sanayi sitesinin yeni yüzüne çevirelim.
Sanayinin 35 yıllık burada ustasıyım, motosiklet tamircisiyim, yetkili servisiyim ve bayisiyim. Senelerdir bu sanayiye hizmetlerde en iyi hizmeti yapan bizim Karahan var. Başkaları senelerce durdular, buranın bir deliğini kapatmadılar. Bu Karahan, Allah razı olsun, bak kanallarımızı değiştiriverdi. Ondan sonra sanayideki camimizi güzel, en güzel şekilde yaptı. Buralara düzenlemesini yaptı. Biz sanayide, sanayici olarak, ben de eski bir sanayici olarak biz Karahan'dan çok memnunuz.
Uzun zamandır özlemini çektiğimiz yollarımızın, sanayi aralarımızın döşemesi nihayet gerçekleşiyor. Bunun için başkanımıza çok çok teşekkür ederiz. Yazın tozdan, kışın çamurdan bizi kurtardığı için kendisine çok çok teşekkür ederiz. Bu işlerin devamını dileriz.